yerine o Muhammed'i koysak, gel beni dinle, kafir ol, yani küfret, Muhammed'e söv, İslam'a söv, mutlu yaşa, mutlu ol dediklerinde Hubeyb diyordu ki vallahi canımı alsanız bana Muhammed'e sövdüremezsiniz. Ben bunları işitmiştim. Ben o gün ona yardım edememiştim. Ben o gün onun nusretinde olamamıştım. O günü hatırladığımda kendimden geçiyorum. Ona yardım edemediğimden dolayı sürekli üzülüyorum. Ve kendimi sürekli pişmanlık içerisinde görüyorum. Ben bundan dolayı bazen baygınlık halleri yaşıyorum. İşte Said'in sözü buydu. Görüyorsunuz. O zaman bir hatasını hatırlıyordu, kendinden geçiyordu. Günahlarını hatırlayarak Rablerinden af ve mağfiret diliyordu. Peki bu hal bize ne öğretti? Hem Emir-el Mümininin güzel vasfını, hem Said'in güzel adaletini, hem de onun zahit olan takvalı halini değerli kardeşlerim bize öğretti. Hubeyb'in o güzel sözleri de hepimiz için güzel bir örnektir. O halde İyyâke en tensa zunûbeke ya ahi. O halde sakın günahını unutma kardeşim. Hangi amel günah içinde olursan ol, Rabbine dön, tövbe et ve istiğfarda bulun. Zira bu bizim için kurtuluşun kapısıdır. Değerli kardeşlerim, biz çok hata ettik, çok kusur işledik, çok günahlara daldık. Biz bugün Rabbimizin emrini, hükmünü, taatını terk ettik. O yüzden Rabbimize elimizi açıyoruz. Ya Rabbi affet bizi. Ya Rabbi emrini, hükmünü, taatını kabullenemedik. Yaşayamadık, yaşatamadık, davet edemedik, öğretemedik, öğrenemedik ya Rabbi. Bizim günahlarımız çoktur ya Rabbi. Biz günahlarımızdan dolayı bugün sana döndük. Sana döndük ya Rabbi. Ya Rabbi kabul eyle. İşte biz bugün burada günahtan arınmaya geldik. Günahtan arınmaya ve arınacağız ve arıtacağız ve insanlığı arıtacağız. Bizim ellerimizle bu insanlık arınacak. Biz güzel insanlarız. Bizim akidemiz güzel. Bizim amellerimiz güzel. Bizim dava önderlerimiz güzel. Bizim Resulümüz, sahabemiz, tabiinimiz, selefimiz güzel. Güzelden güzel çıkacak. Bir gübre düşünün, gübrenin içinden güller çıkar. Biz evet bu atmosferlerden güller çıkartacağız. İnançlı insanlar çıkartacağız. Ancak el ele yapacağız. El ele birlikte, el ele birlikte Allah yolunda gideceğiz. Ayrılıklara, husumetlere, kıskançlıklara, hasetliklere asla yer vermeyeceğiz. Kalplerimizde Muhammed, muhabbet olmadıkça tefrikalarımız olacak. Hepinizin bildiği çok güzel bir ayet.
وَاَعْتَصِمُوا bihablillahi cemi'an ve la teferraku. Allah demedi. Ve la tahtelifu demedi. Ve la tahtelifu demedi. İhtilaf elbette olacak. Elbette olacak. Evet, şeyhler bize böyle öğretti. Alimlerimiz bize böyle öğretti. Ancak ancak iftirak olmayacak. İhtilaf olabilir. Farklılık olabilir. Farklı bir görüş ifade edebiliriz naslarımızın çerçevesinde. Ancak ihtilaf olmakla beraber iftirak, ayrılık ve ayrı bir baş tutmak, nefsi beğenmek ve ötelere gitmek. Değerli kardeşlerim, bu olmaz. Birçok Müslümanlarda Allah muhafaza, nefislerde bunu görüyoruz. Kendini beğenen başkalarını küçük görüyor. Kendisini beğenen bu insanlar başka kardeşlerine yüksekten bakıyor. Bu bize günah olarak yeter kardeşlerim. Yani biz bu davranışlarımızla vallahi ümmetin önünü açamayız. Kendilerini ıslah edemeyenlerin ümmetlerini ıslah etmeleri de mümkün değildir. Affet ya Rabbi. Biz hata ediyoruz. Ya Rabbi bizi ıslah eyle. Ya Rabbi kalplerimizi muhabbetle, kardeşlikle, dinle, güzel salih amelle ve güzel ahlakla doyur. Değerli kardeşlerim, Rabbim bizlerin birliğine, dirliğine, kardeşliğine, uhuvvetine zarar verenleri de inşallah temizlesin. Rabbim bu noktada kim ümmeti Muhammed'in önüne husumetle çıkıyorsa Rabbim arındırsın. Şüphesiz ki arındırır. Şahsi davetlerimde bunu gördüm. Ne zaman bir ümmetin arasına bir fitne olarak çıktıysa Allah o insanı çekti, aldı ve bizden arındırdı. O açıdan Rabbim inşallah bu hatalardan bizi arındırsın. Bilal radıyallahu anhu güzel insan, müezzin, Allah Resulü'nün en güzel müezzinlerinden öyle bir hata yaptı. Ne demişti? Ey siyah kadının oğlu. Kimin için? Ebu Zer radıyallahu, Ebu Zer radıyallahu anhu Bilal için bu sözü söylemişti. Ve Ebu Zer'in söylediği söz doğru bir söz değildi. Ve bu söz üzerine Bilal radıyallahu anhu evine gitmiş, günlerce dışarı çıkamamıştı. Üzülmüştü. Cahiliye sözlerinden bir sözdü. Ayıp bir sözdü. Ümmet arasında tefrika üreten bir sözdü. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam serbest bırakmadı. Ve Bilal radıyallahu anhu'ya yapılan davranıştan dolayı Ebu Zer'i çağırttırdı. Ve Ebu Zer radıyallahu anhu'ya ne demişti? Ya Ebu Zer, sende cahiliyenin alametlerini görüyorum. İşte bakınız Muhammed aleyhisselam cahiliyenin hatalarını görüyordu, onları terbiye ediyordu. Terbiye bizim için şarttır. Terbiye olunmadan ve tavsiye, tasfiye olunmadan, arınmadan, temizlenmeden bu ümmette hakka ulaşamayacak kardeşlerim. İşte bakınız Ebu Zer'in sözünden dolayı bu hata mıydı, bu günah mıydı? Günahtı. Ne yaptı Ebu Zer?
Gitti başını Bilal'in kapısının önüne koydu. Ya Bilal, bas başıma dedi. Bunun üzerine Bilal mütevazi insan, örnek insan çıktı geldi dedi ki ya Ebu Zer, kaldır başını, bu baş Rabbine secde ederken ben ayağımı senin başına basmam. Ya Bilal diyordu. Ya Ebu Zer diyordu. Bakınız işte görüyoruz, günahlarından arınan sahabelerdi. Hatalarından arınanlar sahabelerdi. Hendek muharebesine gidiyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hendek muharebesinden dönmüştü. Ve evine girmiş, zırhını, kılıcını tam koyuyordu. Cebrail aleyhisselam geldi. Ve Cebrail ona, ya Muhammed ne yapıyorsun sallallahu aleyhi ve sellem? Kılıcımı ve zırhımı koyuyorum deyince, vallahi biz Allah'ın melekleri henüz kılıçlarımızı ve zırhlarımızı koymadık dedi. Ve biz, biz sana emrediyoruz ki, Rabbim sana emrediyor ki git Benu Kureyza'nın üzerine. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evinden çıktı sahabelerine, Benu Kureyza'ya ulaşıncaya kadar namaz yoktur. Oraya kadar ulaşıncaya kadar yürüyün denildi. Ve sahabeler gitti. Oradaki ihtilaflar meşhur. Konu bizim onunla alakalı bir konumuz değil ve geçiyoruz. Ancak o anda biliyorsunuz o Hendek Muharebesi'nden dönüşte Ebu Lübabe adında Müslümanlardan biri vardı. Ve o safın içerisindeydi. Ebu Lübabe Yahudilerle daha önceden cahiliye döneminde sadakat bağları olan biriydi. Anlaşmalar yapmıştı. Ve Ebu Lübabe'ye Yahudiler Benu Kureyza ne demişti? Muhammed ne yapmak istiyor, bize haber verir misin? Üzerine gittiler. Sıkıştırdılar. Ve bunun üzerine Ebu Lübabe hepinizin bildiği maruf bir hatayı yaptı. Ve işareti şu idi. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem boynunuzu vurmaya geliyor. Bu haber bir düşmana bilgi vermekti. Bir Muhammed Aleyhisselam'ın sahabesi nasıl oluyor da düşmana bilgi veriyordu? Hata idi. Allah bile ya eyyühellezine amenu la tehunullaha ve rasul. Ey iman edenler, Allah'a ve Resulüne ihanet etmeyin diye ayet indiriyordu. Ama Allah iman edenler diyordu. Belki içimizden biri bu hatayı yapsaydı, bir Müslüman duysaydı hemen direkt Allah muhafaza ona sen kafirsin, sen müşriksin, sen düşmansın, sen adusun deyip onu dinden çıkartabilirdi. Ya Allah, Muhammed Aleyhisselam'ın adaletine bakın. Bir anda Ebu Lübabe'nin bu hatasına Rabbim bile ey iman edenler diyerekten hitap ediyordu. Her bir hatanın küfre götürmediğini Rabbim bize burada öğretiyordu değerli kardeşlerim. Tabii ki bu haber yanlış bir, hatalı bir haberdi. Yani Ebu Lübabe yaptığı hatayı hemen anladı. Pişmanlık duydu, nedamet duydu. Bu yaptığından dolayı Rabbine tövbe etmeye başladı. Bu arada hasenatlarını arttırmaya başladı. Hemen mescide gitti, kendini bağladı. Ve bağladı, Rabbim bana semadan vahiy indirmedikçe ben kendimi çözmeyeceğim dedi.
Ve bunun üzerine haber Resulullah'a ulaştığında vallahi demişti, eğer o Ebu Lübabe yanıma gelseydi ben bundan dolayı ona istiğfarda bulunurdum Rabbimden. Ancak madem ki kendini bağladı, Rabbimin hükmü ininceye kadar ben şu an bir şey söyleyemem dedi. Ve işte bakınız Ebu Lübabe hata etmişti. Günler günleri kovaladı. Rabbim onu terbiye etti. Kalbini ıslah etti. Onu düzeltti. Günler sonra bir gün Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yüzü gülerekten çıktı. Ummu Seleme annesiydi. Ya Resulallah niçin gülüyorsun diye sorduğunda oğlunu Rabbim affetti dedi ve koştu. Geldi oğlunu müjdeledi. Müjde sana, müjde sana, Rabbim seni affetti dedi. Bunun üzerine Ebu Lübabe değerli kardeşlerim bir anda secdeye kapandı. Onlar her günahlarından arındıkça Allah'a dönüyorlardı. Onlar bir hatadan arındıkça Rabbine dönüyorlardı ve secde ediyorlardı. İşte müminlerin, asr-ı saadet insanlarının, sahabelerinin hali buydu. İyyâke en tense zunûbeke ya ahi.